Herkese merhaba, ben Tugce AUDOIRE. Bugün sizlerle buraya böyle karışık teknik bir çizim yapacağız. Tabii ki de içine sulu boyam dahil olacak. Birazcık kara kalem koyacağım. Bir de evde bulduğum neydi belirsiz böyle kömür kaleme benzeyen ama akışkan olan bir kalem varmış. Size de göstereceğim birazdan. Onu kullanacağız. Bir yandan da sizinle birazcık dedikodu yapacağız. Kimin dedikodusu olabilir? Tabii ki de bu kanaldaki dedikodusu yapılan tek kişinin, yani <laughs> benim. Size birazcık böyle son gelişmelerden, olan şeylerden falan bahsedeceğim. Heyecanlı haberler paylaşacağım sizlerle. Hemen çizimimize başlayalım. Buraya sizi şaşırtmayaraktan bir kız çizeceğim. Bugün birazcık değişik tarzda ilerlemek istedim. Daha kara kalem ağırlıklı, böyle soft renklerle falan. Böyle kafamda bir şeyler var yani, göreceksiniz zaten siz de bir yandan. O zaman hemen kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü ben bundan birkaç ay önce bir güncel çizim sohbet paylaşmıştım. Orada ne yapıyoruz, ne ediyoruz, gelişmeler neler size belirtmiştim. Ama ondan beri çok sosyal medyada da paylaşmadığım için olan şeyleri haberiniz olmadı ne oluyor diye. Çünkü dünya ölüyordu. Tuğçe ne yapıyor acaba diye herkes çok merak ediyor ya. Paylaşma gereği duyuyorum onun için. Sizinle bu son birkaç ayım nasıl geçti, bundan sonraki birkaç ay için planım ne, onları falan paylaşacağım. Aslında bunu size sordum Instagram'dan. Gençler neden bahsedelim diye. Birçoğunuz e, güncel haberlerden ya da Fransa'daki yaşamdan ya da e, karışık birçok aslında soru gelmiş. Çok e, birbirine alakasız <laughs> konularda istemişsiniz ama güncel haberler vereyim istedim size, daha bu videonun gidişine uygun olacağını düşündüğüm için. Çünkü birkaç hafta içinde umarım ki <laughs> cesaretimi toplayıp bir tane böyle vlog gibi bir şey çekmek istiyorum ki size o zaman Fransa'daki hayattan daha güzel böyle etrafı göstererek bahsedebilirim çizimden ziyade diye. Bu bölümde onu böyle es geçtim. Aslında çok güzel bir konu bence. İlginç olabilir. Her neyse. Ee, en son buraya dönmüştük. Malezya'dan taşınmıştık. Airbnb'de kalıyorduk. Göçebe hayattaydık ama fena değildi. Brezilya'ya gidecektik. Vizelerimiz halloluyordu. Burada kalmıştık. Tabii onun üstünden çok olay geçti. O zaman şeydi çünkü evet, pasaportlarımız e, konsolosluğa gönderilmişti vize hazırlanması için. Ondan bir hafta sonra böyle Brezilya ayakta kalamadığı için, Nico'ya muhtaç olduğu için bir hafta içinde Nico'yu Brezilya'ya çağırdılar. Pasaportları geri istediler konsolosluktan. Vize işlemi yarıda kaldı. Nico hemen böyle apar topar Brezilya'ya gitti bir buçuk aylığına. Ben de evde party hard modunda falan böyle. O gitti, ben burada kaldım. Ben Türkiye'ye gidecektim ama vakalar beni korkuttuğu için gidip etrafa böyle etrafta dolanıp dolanıp mikrop kapıp saçmayayım diye burada kalmaya karar verdim. Şansıma da bütün sınırlar falan da kapandı. Bildiğin hapis kaldığım gibi bir şey oldu Fransa'da. Ama neyse, Fransa hapis kalmak da hoşuma gitti yani. Çok da koymadı o kısım bana. O zaman bir de her yer açıktı. Sokağa falan çıkıyordum, arkadaşlarımla görüşüyordum. Rahattı yani. Resmen kötü günler geride kaldı. Artık daha kötü günler varmış lafını o zaman söylesem şu anda çok uyacakmış yani.
Neyse, Nico gitti, bir buçuk ay Brezilya'da kaldı. Ben de o sırada Airbnb'deydim zaten, online okulum başlamıştı, işim de devam ediyordu. Gerçekten sıkılacak ya da hani yalnız hissedecek falan pek vaktim olmadı doğrusunu söylemek gerekirse. İşte vakit buldukça zaten minik minik depresyona girip girip çıkıyordum falan, biliyorsunuz beni. Boşluk bulunca hemen oradan böyle girerim, sonra geri çıkarım. Huyum kurusun. <laughs> Tabii o günden beri biz Airbnb'de kalıyorduk. Hala Airbnb'de kalıyoruz ama tabii de aynı yerde kalamıyoruz. Tutulmuş oluyor ya da ne bileyim daha ucuzunu bulmaya çalışıyoruz, daha güzelini bulmaya çalışıyoruz derken resmen beceriksiz bir kırmızı bülten kaçağı gibi her ay ev değiştirerek yaşıyorum. Ama ev değiştirdiğim alan böyle bir kilometrelik bir alan içinde dönüyorum sürekli. Minicik bir şehrin merkezinde sürekli bir evden diğerine geçiyorum göçebe gibi. Bu olay bana resmen göze parmak gibi şunu anlattı. Ben birkaç bölüm önce bahsetmiştim. Mesela bavul yapmayı çok severim, taşınmayı çok severim ben diye. Evren de dedi ki he he çok mu seviyorsun, al o zaman <laughs> diye pis pis kenarda oturup gülerekten her ay bavul yapıp bavul açmakla geçen ve bu işlemden artık böyle nefret etmeye çok yaklaştığım bir süreçten geçiyorum arkadaşlar. Yani şöyle aslında bavul yapmayı severim çünkü bu gelecek olan seyahatlerin, yeniliklerin habercisidir. Ama burada bavul yapıp bir üst sokağa taşınıp o bavulu açıp sonra bir ay sonra tekrar yapıp bir alt sokağa taşımak. Bu arada bahsettiğim yani altı tane bavulumuz var. üç büyük, üç küçük. Hani ülke arası taşındığımız için <laughs> maalesef durum böyle. Cidden yorucu oluyor. Bunun yanında tabii mutfakta yediklerimiz, içtiklerimiz, eve aldığımız minik minik şeyler de eklenince durum o kadar da e, hoş, güzel. Elime bavulumu aldım, evden çıktım. Ceketimi alıp çıkarım rahatlığında olmuyor <laughs> yani. Bu arada hatta Evren dedi ki Tuğçe sana gıcık oldum, al o zaman dedi. Böyle bir kez bavul yaptım ama taşınmadım falan. Bavul yaptık, taşınacaktık. Evden kira, bir sonraki kiracısı iptal etmiş. Biz bir hafta daha uzattık falan. Bir sonraki gün bavulları açıp bir hafta sonra tekrar yaptım falan. Ah böyle <laughs> ilginç ya valla, seviyorum işlemi de, spor oluyor bana en azından. Yani şu eve tıkıldığımız günlerde kendimi böyle avutuyorum desem yeridir. Şu an acıdım yalnız avuntuma. <laughs> Resmen o dönemler ve şu genel yaşadığım süreç içinde kendime sürekli durup durup şeyi hatırlatıyorum. Tuğçe ne istediğine çok dikkat et, ne istediğine çok dikkat et diye. Çünkü sürekli şey diyordum Malezya'dan döndüğümüzde. Direkt inşallah Brezilya'ya taşınmayız, en azından yeni yıla kadar falan Fransa'da kalırız. Ben de birazcık Fransa'daki yaşamı hani böyle birazcık daha öğrenirim, adapte olurum, özledim daha falan vakit geçiririm, güzel olur falan diyordum. Şimdi şunu fark ettim. Evet, neredeyse altı ay olacak Fransa'ya döneli, buradayız. <laughs> Ama öyle bir döneme geldi ki resmen evin içinden çıkamıyorum. Böyle ev hapsi Fransa'da ama ne fark ediyor? Sadece süpermarkete gittiğimde şarap seçeneklerim ve peynir seçeneklerim daha e, uygun fiyatlı ve daha geniş yelpazede oluyor. Bu da az bir şey mi? Yok, az bir şey değil. Bak şimdi azımsamıyorum lütfen. Bu güzel bir şey ama e, ne ummuştum ne bulmuştum. <laughs> Sanırım iki bin yirmi yılı için söylenecek en güzel cümle bu olur diye düşünüyorum şu anda.
Neyse, Fransa'daki lanet olsun bu hayatıma dostum, aman ya Rabbim neler oluyor böyle diye <laughs> hayatımdan bir kenara bırakıp birazcık farklı konulardan bahsedelim. Ne demiştim? Niko Brezilya'ya gitti. Bir buçuk ay kaldı. Geri döndü. Orası yani evet vaka sayısı yüksekti falan ama rahat yani sokağa çıkma yasağı falan yoktu. Günlük güneşlik eğlendi gezdi. Ben burada böyle montlarını battaniyenin altına on kat sarılırken adam bana ayağında terlik fotoğraf atıyor falan, boğazlamak istedim. Tabii ki de fesatlandım. Tabii ki de oluyor böyle <laughs> şeyler. Neyse geri döndü. Ne zaman ne kadar kalacak, nasıl olacak hala hiçbir şey belli değil. Her şey çok havada. Korona ile beraber daha da havada ilerliyordu her şey. Bizim pasaportlarımız tekrardan konsolosluğa gönderdiler vize işlemleri için. Biz de dedik ki bu arada ya dedik hadi minik bir tatil yapalım. Benim o sırada okul başladı, hani yoğun iş var bir yandan, böyle genel bir yorgunluk hali var zaten, hala alışamamışlığın verdiği mi diyeyim artık bilmiyorum, soğuktan mıdır artık, anlamlandıramadığım olaylar oluyor yani vücudumun içinde, çok da sorgulamıyorum. O sırada dedik minik bir tatil yapalım, hani dört beş gün en azından böyle bir orman içine falan kaçalım ki hani yürüyüş falan yaparız, böyle sakin güzel olur falan, değişiklik olur kafasında. Tam biz tatilimizi planladık, gideceğiz. Fransa dedi ki ya dedi biz şey yapalım, lockdown yapalım dedi, sokağa çıkma yasağı koyalım ya dedi. Gitmesin bunlar tatile dedi. Tam bizim tatile gideceğimiz gün hareket kısıtlaması geldi. Şaşırdık mı? Valla ikimiz de şaşırmadık. Niko'yla nasıl alıştıysak böyle şeylere. Ha okey falan deyip böyle bavulları açıp tekrardan böyle kanepeye falan <laughs> oturduk, böyle geçti yani. O izin aldığıyla kaldı. Evde bütün gün böyle bızıklanıyor kanepenin üstünde. Ben de evde olunca çalışma, yani ev artık ofis olduğu için sanki ofise gidip oturup televizyon izleyemeyeceğim için evde olduğum her zaman, yani her zaman e, çalışıyorum. Yani çok da bir şey yapmadım aslında. O haftayı da öyle tatil yaparak geçirdik. İşte bavul yap, bavul boşalt falan. Biliyorsunuz ya klasik işte günlük aktiviteler, günlük spor rutini gibi bir şey oldu aslında benim bavul yapıp bavul boşaltmak. Ha bu arada bu işin ilginç tarafı tatili falan geçtim. O sırada pasaportlar konsolosluktayken konsolosluk da kapandı. Pasaportlar da geri geldi vizelenmeden. Ama bu demek oluyor ki bu işlem her uzadığında biz vizeyi alamadığımız sürece taşınamayacağız. Ama Niko'yu da oradan geri bekliyorlar işten dolayı. Niko'ya dediler ki tamam o zaman sen şeye git, tekrardan göreve git hani. Taşınma olayı olunca çünkü bir iki sene falan orada yaşayacağız direkt ama böyle göreve gönderiyorlar önden işler aksamasın diye. Seni tekrar göreve gönderelim dediler. Yani birisi çıkıp bana dese ki işte kocanın Brezilya'da ikinci bir ailesi varmış dese şaşırmayacağım yani o derece artık burada kaldığından çok orada olduğu <laughs> için. Aa doğrudur ya yapmıştır falan, yapmasa garip olurdu falan <laughs> diyeceğim yani. O derece artık ikinci bir hayatı varmış sanki şey gibi ya. Şimdi zaman farkı var, sıcaklık farkı var, yaşam tarzı farkı zaten tamamen var. Bir de burada olduğundan çok orada olduğu için sanki Niko e, alternatif bir boyuta geçmiş de orada yaşıyormuş hissi olmuyor değil. Valla öyle oluyor, garip oldu.
Ama bana çok koymuyor açıkçası. Bazı çiftler genelde daha çok beraber olmayı sever. Ben seviyorum böyle ayrı. Yani altı hafta biraz uzun geliyor ama böyle tek olmayı da sevdiğim için iyi oluyor. Niko da seviyor bence yani içten içe. Söylemese de söylerse çünkü üç yıl boyunca başına kalkacağım için dile getirmiyor tabii ki de bunu ama. <laughs> İşte hani sorarsanız eğer Tuğçe'cim mutlu evliliğin sırrı nedir diye. Ayrı yaşamak. <laughs> İki eviniz olsun. <laughs> Bence böyle aralara gerçekten boşluklar serpiştirmek çok güzel. Ee, ilişkiyi daha can, canlı ve zinde tutuyor. Bir de yani insanın kendine bence vakit ayır. Aa, Güzin ablaya bağladım. Bir saniye hemen çıkıyorum bu kafadan. Çünkü bizim konseptimiz asla bu değil. Neyse bu arada tabii Niko oradayken bizim bu süreç hani aksın diye biz ev bakmaya başladık. Ben burada internetten bakıyorum. Niko da orada benim sanki e, gözümmüş gibi gidip evi ziyaret ediyor. Yazık, resmen hayat, e, evren Niko'ya da burada bir tokat atmış oluyor. Çünkü Niko e, bir şeyleri videoya çekmekten, fotoğrafını çekmekten ya da bir gördüğü bir şeye aktarmaktan hoşlanan bir insan değil. O kelimeleri kullanmayı çok seven birisi değil. Ee, ve bu durumda e, ne zaman ev ziyaretine gitse ben ondan beş bin altı yüz tane video, fotoğraf ve evi tanımlayacak böyle kelime, binlerce kelime istediğim için daral geliyor çocuğa. Ama yapması da gerekiyor neticede benim gözüm olduğu için, benim tam anlamam için onun bunu yapması gerekiyor falan. Resmen beş duyum yerine kullanıyorum çocuğu. Tabii ki de hoş olmuyor. Ben isterim ki evi kendim gezeyim, bütün dolapları açıp içini kurcalayayım falan, böyle orada emlakçıyla bir pazarlık yapayım dilini anlamasam bile. Çünkü bunlar benim sevdiğim, bunlar benim kanımda olan şeyler. Bunu yapamamak tabii ki de çok zor geliyor ama yapacak bir şey yok. Normalde bizim taşımadan önce bir haftalık ev bakma gezimiz olması gerekiyor şirket tarafından. Ama hem benim okulum olduğu için hem de bu korona dönemlerinden dolayı o bir haftayı biz yapmadan Niko hazır oradayken baksın evi bulsun diye kendi aramızda böyle bir karar verdik. Ama evleri göreceksiniz ya zaten, hani tutarsak her şey yoluna giderse size bir ev turu çekerim. <laughs> Yani evleri öyle bir tasarlamışlar ki sanki içine böyle ekstra dört ton kokaininizi rahatça saklayabilin yazılacakmış gibi reklam şeyine, afişine. En küçüğü üç yüz metrekareden falan başlıyor böyle. Escobar'ın evi. Tabii ki de nereye koyacaklar o kadar kokainle parayı? <laughs> Bu mantıkla ilerlemişler. Gereksiz büyük, çok büyük. İki kişi için fazla büyük. Her şey geçtim, bir de bunun temizliği var. Ben orayı düşünüyorum <laughs> çünkü yoksa büyük ev ne güzel canım. At koştururum içinde diye. <laughs> Hemen içimdeki minik ev hanımı Tuğçe çıkıp ay bunun temizliği de çok. Isınmayı düşünmüyor çünkü sıcak ama temizliği düşünüyor her halükarda. Yoksa minik memur Tuğçe de çıkıp orada böyle dert yanardı size şimdi ama neyse ki ısınma konusunda sorun yaşamayacağız en azından. Neyse son durum bu arada, arayı karıştırarak ilerlemiyorumdur umarım. Niko gitti, üç hafta oldu. Şu an orada üç hafta sonra gelecek, işte Noel'de dönmüş olacak buraya. Sonra ne kadar kalacak, nasıl ilerler hiçbir fikrimiz yok. Ben hayatımda belirgin, keskin, önümü görerek ilerlemeyi sevdiğim için şu an hiçbir şekilde hiçbir şey belirgin, hiçbir şey keskin ve hiçbir şekilde önümü göremeden ilerlediğim bir sürecin içindeyim. Yay! Yaşasın hayat dersleri. <laughs> Evet, ruh sağlığımı yerinde tutuyorum desem yalan söylemiş olurum ama bir ucundan yakaladım yani. Koptu kopacak gibi bir yerdeyim sanırım. Ha, bu arada daha bu hafta sonu evet tekrardan Nico birkaç ev görecek. Bakalım, hala ev durumu sabit değil. Hala taşınma tarihimiz belli değil. En hızlı ne zaman olursa diyorlar ama işte Nico döndüğünde tekrar pasaportları üçüncü kez konsolosluğa göndereceğiz. Vize çıksa bile hemen taşınamayacağım ben en azından. Muhtemelen Nico gider. Onun ev tutması, eve elektrik bağlatması, internet bağlatması gerekiyor ki ben okulumu aksatmadan gidip devam edebileyim çalışmaya. Yani onun cidden gidip evi tutup yani en heyecanlı kısımları bensiz. Onun için en sıkıcı, benim için en heyecanlı o evi gezme, evi tutma, planlar yapma, gözünde canlandırma falan. Bu kısımları birazcık bensiz yapmış olacak. Daha sonradan ben taşınabileceğim. O zamana kadar muhtemelen ben hala Fransa'da kalmaya devam ediyor olacağım. Bunun yanı sıra benim okulum vardı hatırlarsanız. Bundan birazcık bahsedeyim size. Çünkü önümüzdeki hafta okulumun son günü. Yani bu sömestrın, bu dönemin daha doğrusu son haftası olacak. Bitiyor. Bir üç haftalık bir Christmas arası var. Sonra Ocak'ta geri başlıyor tabii de tam hızıyla. Okul gayet güzel gidiyor. Bu online bir animasyon okulu aslında. California based'li, yani Kaliforniya'da esas okul ama okula zaten öğrenci almıyorlar. Tamamen online şekilde ilerliyor. Çok güzel faydasını görüyorum. Ben zaten okula başlama sebebim şuydu aslında. üç D animasyon yapmayı, üç boyutlu animasyon yapmayı çok özledim ama senelerdir yapmıyordum. Buna tekrar dönmek için böyle güzel bir alıştırma bazı olur bana diye düşünerek okula başladım tekrardan ki zaten çok güzel bir okuldu yani isterdim böyle üniversite olduğum zamanlardan beri o bu okula da gidebilsem falan diye. Okulun adı Animation Mentor bu arada. Animasyonla ilgilenenleriniz biliyorlardır muhtemelen. Buraya daha çok böyle animasyon öğrenmekten ziyade animasyon zaten bilen, bu zaten çoğu sınıf arkadaşım da öyle sektörde çalışan ya da animasyon okumuş mezun olmuş ama animasyon seviyelerinin hani bir tık daha üste çıkarmaya çalışan insanlar çoğunlukla öğrenci kitlesi oluyor. Onun için aslında yeni bir şey öğrenmiyorum. Bildiğim şey aslında pekiştirmek amacıyla tekrar hatırlamak oluyor benim durumumda. Çünkü hani gerçekten unutmuşum birçok şeyi. Bu amaçla gittiğim bir okul. Resmen şu an karne heyecanı yaşayan çocuk gibiyim böyle. Çok komik ama not sistemi var ama başkalarının notunu göremiyorsun falan. Ne anlamı var ki? Yandakinin notuna böyle kısık gözlerle bakıp kı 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 diye içimden gülemedikçe, eziklenemedikçe ne anlamı var not <laughs> sistemi olmasının? Ben böyle alışmışım çünkü. Yalnız online okul olayı çok kötüymüş ya. Ne bileyim teneffüs arasında hocayı çekiştirmeyince sınıf arkadaşım olsa ne olmasa ne. Dedikodunun eksik olduğu bir ortam, dramanın eksik olduğu bir ortama ben okul demem. Resmen robot gibi şey okul hayatı yaşıyoruz. Üf, neyse, dertlendim şu anda. Dramayı özlemiş, kıyamam yavrum. Sosyal hayat da yok çünkü. Ha ne oldu çünkü? Fransa Kasım başında şeye girdi, lockdown'a girdi. Sokağa çıkma yasağı, işte gezme yasağı, bir sürü yasak geldi. Tabii ben bu arada hani Nico Brezilya'ya giderse ben de Türkiye'ye giderim diye tekrar minik bir girişimde bulunmuştum kendi içimde. Ama bu yasak gelince yani belgen olmadıkça Fransa'nın içine de hareket edebiliyorsun. Yani aslında Kasım ayının hemen hemen hepsini de, evet Kasım ayını deli gibi çalışarak geçirdim. Başka da bir şey yapmadım.
Şimdi Aralık'ta bu şekilde geçecek. Belki Ocak'ta hani bir ihtimal tekrar bir Türkiye kapılarını zorlayabilirim ama olacağını zannetmiyorum. Bu kadar vakalar yüksekken gelebileceğimi, öyle bir riske gireceğimi zannetmiyorum. Ya dedim ki hazır okulum bitiyor. Ee, muhtemelen bir sene boyunca da doğru dürüst tatil arama olmayacak okuldan bu şekilde. Bir yerlere gideyim bari, yoksa kafayı yiyeceğim burada dedim. Hani yakın bir arkadaşımı ziyarete gideyim Estonya'ya dedim. O haftada, yani aslında dün konuştum bunu. Dün aklıma gelmişti. Dün akşam da Estonya kendince kısıtlamalara girdi falan. Ya tamam oturacağım Evren, anladın mı? Oturuyorum, kıpırdamıyorum hiçbir yere. Rahatladın mı şimdi? <laughs> Neyse, nerede kalmıştım? Okulum. Evet, okulum bitiyor. Sonra Ocak'ta geri başlıyor. Bu arada çok güzel bir şey oldu. Eski iş arkadaşlarımdan e, bir teklif aldım. Çalıştıkları bir projede animatör olmak ister miyim diye. Onunla bir deneme sürüşü yaptık gene geçen haftalarda. Ve Ocak ayında official olarak onlarla beraber çalışmaya başlıyorum tekrardan. Benim için çok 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 heyecanlı, çok güzel bir haber. Böyle resmen yerimde zıplayarak yapmıştım o deneme şatını zaten, deneme sahnesini. Zaten bu okula gitmemin sebebi de buydu. Yani üç D animasyona geri dönmekti. Bu çalışacağım projede üç D böyle güzel, prestijli olacak, benim portfolyoma çok güzel fayda sağlayacak bir proje ve bu kadar hızlı bir şekilde evrenden böyle bir dönüş almak. Teşekkürler evren. Her ne kadar bana çelme taksan bile sonra elini uzatıp gel Tuğçe ağzının üstüne düştün ama kaldırmasını da bilirim deyip beni ayağa kaldırdığın için böyle şahane bir haberi de sizle paylaşayım. Bu arada tabii ki de tek heyecanlı olan nokta bu değil. Şimdi tatil geliyor, Noel geliyor, Noel ganimetleri geliyor. <laughs> Santa Claus'dan minik hediyeler çok seviyorum ya. Bol bol yemek yiyip böyle bir sürü hediye alacağım bir dönem. Bir de şey olmuştu, ben ilk, öyle ev, ilk evlendiğimizde sanki ben aileye yeni katılan küçük çocuk gibi olduğum için herkes bana daha da daha da fazla hediye alıyordu böyle. İlk Christmas'ı bizimle, ha ha, ikinci Christmas'ı bizimle, hu hu falan diye. Onun için böyle gerçekten oturup onlarca hediye açtım. O filmlerde gördüğünüz gibi ağacın altında olmuyorlar ama yemek masasında genelde yanımda güzel yemeklerim ve içeceklerimin olduğu bir ortamda gerçekleşiyor bu olaylar. Cidden her şeye değer ya. Şu geçirdiğim evdeki kapalı kaldığım pencereden karşı çatıyı keserekten sosyalleştiğim döneme değiyor yani. <laughs> Aslında esas planımız da bu Christmas'tan sonraki haftada Türkiye'ye gitmek vardı. Nico ile gidelim hatta böyle aileyi görelim falan diyorduk. Ama e, ben her ay böyle düzenli Türkiye'ye gideceğim ben ya diye atarlanıp sonra sessizce köşeme çekiliyorum anladığınız üzere. Bu sefer de aynı şey oldu. Şu an vakalar çok kötü zaten. Sizde sokağa çıkma yasağı falan gelmiş anlaşılan. <laughs> Gerçekten çok kafa karıştırıcı bir şekilde koymuşlar ki milleti beyni yansın. Kimse sokağa hiç çıkmasın diye de olabilir tabii. Yani anlamasınlar ve çıkamasınlar diye de yapılmış olabilir. Mantıklı bir hareket aslında. Yani şu an anlayacağınız önümde şöyle bir süreç var. İki haftalık bir tatilim var. Bu tatilde ne yapsam ne yapsam ne yapsam derken sanırım ne yapsam diyerekten geçirip sonra aa tatil bitti <laughs> Gerizekalı <laughs> deyip böyle tekrar işe başladığım bir süreç olacak gibi geliyor bana. Fransa'daki sokağa çıkma yasağı şu an birazcık rahatladı bir tık. Ee, alışveriş için günde üç saat çıkabiliyorsun ama barlar, restoranlar falan hala kapalı, yani sosyal hayat yok denilecek kadar yok. <laughs> Az bile diyemedim. Ama on beşinden sonra sanırım şey yapacaklarmış, rahatlatacaklarmış. Yani minik bir belki gezi ya da ne bileyim bilemedim. Sokağa çıkıp üç saat yerine dört saat takılmaca gibi çılgınlıklar yapabiliriz. Beni belki görüyorsunuz Instagram'dan. Arada bir çıkıp böyle emekli memur gibi minik yürüyüşler yapıyorum ki bacaklarım falan, eklem yerlerim kireçlenmesin. Tek yaptığım yataktan kalkıp sandalyeye oturmak çünkü bilgisayar başına. Onun dışında dediğim gibi Brezilya'ya hala taşınıyoruz <laughs> sözde ama üç yıl olmuş hala şey diyor. Evet, Brezilya'ya taşınacağız. <laughs> on yıl sonra tekrar aynı yerde. Ha, önümüzdeki ay kesin kesin taşınıyoruz diye. <laughs> Böyle yani aslında heyecanlı ama bir yandan da beklemekle, beklerken de birçok şeyin olduğu, aslında bekliyor gibi görünüyoruz ama birçok şey de oluyor yani, hayat devam ediyor netice olarak. Özlü sözlerde bugün bravo Tuğçe. Aa, kendi kendime alkışladım bir de. Buraya efekt mi koysam? Yok ya, koymayayım. Daha güzel anlatıyor bence bu karantina dönemini böyle tek ve soluk bir alkış. O drama en sevdiğim. <laughs> Neyse, bu noktada çizimimin ve güncel sohbet videomun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım e, izlerken ve dinlerken eğlenmişsinizdir, ilginizi çekmiştir. Bilmiyorum, böyle kendi hayatımdan bahsedince neden ilgilerini çeksin diyorum ama sanırım gerçekten merak eden insanlar oluyor dışarıda. Ben bunu hala şok oluyor olsam da. Sizinle çok yakında yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.